Evet, kadro elime geldi. Önce çok iyi bir Amerikalımız vardı. Hem rebound alan, içeriden sayı atan, sonra uzaktan şut atabilen ve takım organizasyonuna uyan Can Sonat. Ee, rakibin e, uzunlarını durdurmak istediğimiz vakit bize büyük katkıları olabileceğimizi düşündüğümüz Bülent Güray gibi oyuncular, Hüsnü gibi bir şutör, Levent gibi bir skorer, e, Kemal gibi bence Türkiye'nin en iyi kısa savunucularından bir tanesi ve Hakan gibi bir ateşleyici oyuncu, Ferhat gibi bir joker çok yükümüzü çekti ve e, Alico gibi oyunu kontrol etmek istediğimiz vakit eline teslim ettiğimiz Ömer gibi genç bir gardımız daha var. İşte bu kadronun çok çalışarak belli bir organizasyon içine girmesi gerekti. Organizasyon takımın aynı anda aynı şeyi yapmalı, yapma çabası olarak ben yorumluyorum. Bunu başarıyla yaptılar. İki senede, çalıştırdığım iki sene içerisinde oyuncularım Fenerbahçe'ye iki tane lig birinciliği kazandırdı. Hiç deplasman mağlubiyeti almadan e, iki Cumhurbaşkanlığı Kupası ve bir playoff şampiyonluğu kazandı ki sanırım bizler ve Fenerbahçe camiası bu oyunculara çok şey borçlular. Ya onlara bu, buradan teşekkür ediyorum.
Evet.
E, işin diğer kısmını da Aliço'ya bırakalım.
Evet. Ali Limoncuoğlu. Evet. İlk önce ben e, hemen onu sorayım. Alico dediniz. Alico nereden? Alico, Ali değil mi?
Ankara'da, evet, Ankara'da mahallemizde birkaç tane Ali vardı.
Alico
Arkadaşlar bana lakap olarak Aliço'yu taktılar. Öyle geldi.
ve basketbol severler seni Alico olarak tanıyorlar.
Evet, Aliço olarak tanıyorlar.
Evet Alico, o zaman şampiyonluğun hikayesini...
Şampiyonluğun hikayesi, tek hikayesi var bunun, arkadaşlık. İlk hazırlık maçımızdan son Cumhurbaşkanlığı Kupası'na kadar birlik beraberlik içinde bir yumruk halinde olduk ve şampiyonluk geldi.
Peki şampiyonluğun geldiği an şu anda benim de gözlerimin önüne getiriyorum.
Evet.
Sen topu aldın kucağında kimseye vermiyorsun.
Evet.
Ardından forman isteniyor, formanı vermiyorsun.
Evet.
Ve kupayı aldıktan sonra da seni bir anda omuzlarda görüyoruz.
Evet.
Fileyi kesiyorsun.
Evet.
Bunların anlamı...
Şimdi herkes o soruları, aynı soruları tekrar tekrar soruyor. İlk önce dokuz yıldan beri bekliyorduk bu anı, ben bilhassa. Tabii onu da bir anı olarak formayı saklamak istedim, evime götürmek istedim. Onun için formayı kimseye vermedim. Fileye gelince, e, küçükken bir Amerikan, Amerikan, Amerika Birleşik Devletleri'nde bir maç seyretmiştim. Orada şampiyon olan takım fileyi kesmişti. O, o bende çok büyük bir etki bıraktı. Onun için orada da fileyi kestim.
Tabii bu fileyi kestiğim için de Antalya halkından özür dilerim.
Peki e, hemen ben e, Sayın Hakyemez'e bir şey sormak istiyorum. Hani e, sizin bir Fenerbahce futbol takımının maçına gittiğinizde ya futbol takımının kaptanı olsaydı da Fenerbahce şampiyon olsaydı diye bir espri var değil mi?
Şimdi e, tribünde otururken e, Aliço'nun hırsından falan bahsediliyor. Keşke futbol takımına da olsa hırs verse falan derken e, aman dedi arkadan bir seyirci. E, Alico oynamasın. Niye oynamasın dedi. E, şampiyon olursak fileleri kesene kadar kupayı nasıl alacağız dedi. Yani kalenin filelerini kesene kadar kupayı geciktirir. Onun için aman oynamasın. E, kupayı biz erkence elimize kavuşalım dedi. Tabii büyük bir espriydi bu.
Evet, Fenerbahce takımını bir defa daha kutluyoruz. Lig şampiyonluğu ve üst üste aldığı ikinci Cumhurbaşkanlığı Kupası nedeniyle.